Dostlar merhaba. Bu güzel bebek 5 aylık dişi. Kum ve mama alışkanlığı var. Aşıları bitmek üzere. Kırma bir kedi. Çok uyumlu, kucak dolusu, mırıl mırıl bir bebek. Sorumluluk sahibi, hayvansever bir dostumuzu arıyor. Ankara içi ücretsiz. Bu güzelliği sahip olmak isteyen hayvansever dostumuz olur ise irtibat numarası 0536 552 82 25, WhatsApp üzerinden iletişim diye not bırakmışlar. Ayrıca şartlar dahilinde sahiplendirilecektir demişler. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşma imkanınız olursa mutluluk duyarım. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı paylaşıp arkadaş çevrenize, dost çevrenize de kanalımızı önerirseniz mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler.